Merhaba arkadaşlar, ADESE Gayrimenkul Yatırım hisse analizi için karşınızdayım istek üzerine. Şimdi haftalık grafiği incelediğimizde uzun zamandır sert bir yükseliş hareketi içinde olduğunu görüyoruz. Özellikle sol tarafta iki bin on sekiz yılından gelen direnç bölgesinin üstüne hızlıca attığını ve kapanışların geldiğini, alt tarafta da şöyle bir direnç bölgesini kırıp güzel bir yükseliş hareketini yaptığını görüyoruz. Düşüşlerde bu bölgeler bizim için destek görevi görecektir. Fiyat etiketlerimizi atalım. Buradaki direnç, kırılan dirence de fiyat etiketini atıyorum. Şimdi uzun zamandır, yani haftalık grafikteyiz ve uzun zamandır sert bir yükseliş içinde. Yani artık bir düzeltme hareketinin gelmesi gayet normal olabilir. Burada bir çan, e, fincan kulp formasyonu kırmış. Bunun hedefini de fazlasıyla almış gibi görünüyor. Yine bir bakayım ama. Evet, almış. Fincan kulp hedefini almış. Şimdi geldiği bölgede baktığımızda bu bölgede bir üçgen formasyonu mu yapacak yoksa bir e, bayrak mı ya da bir düzeltme hareketine mi girecek? Bunu şu an söyleyebileceğim bir ekran yok ama günlük grafiğe baktığımızda burada olası bir düzeltme hareketinin yavaştan başlamaya e, çalıştığını görüyorum. Özellikle direnç tepesini bir çizelim. Şu şekilde. Burası önemli. Hemen fiyat etiketi de atalım. dört altmış üç fiyat, yani tepemiz. Şimdi bu bölgede şöyle bir görüntü var. Böyle bir üçgen formasyonu, yani trend devam formasyonu yapıp yukarı yoluna devam mı edecek? Bu şekilde. Yani bir sıkışma var ama e, buradan aşağıya şöyle bir paralel almak istiyorum. Bir e, bayrak hareketi mi yapacak? Henüz e, maalesef bir şey diyemiyorum. Şu an bir yataya geçmiş durumda. E, ama düzeltme hareketine de girerse artık bu hissenin hakkıdır diyebilirim. E, gayet normal bir kar satışı gelmesi de gayet normal olabilir. Çünkü uzun zamandır e, sert bir şekilde ciddi, e, yani bayağı uzun zamandır yükseliş hareketinde.
Şurası e, Mayıs'tan beri sürekli bir yükseliş ve hiçbir düzeltme hareketini olmadığını görüyorum. O yüzden e, düzeltmesini tabii ki böyle yatay olarak da yapabilir. Bir bayrak formasyonu da yapabilir. Üçgen de yapıp kırabilir. Ya da biraz daha derinleştirip şu daha önce kırdığı çok eskiden olan kırılan direnç destek olarak çalışması için yani buraya kadar da inip düzeltmesini tamamlayabilir. Çünkü şöyle bir Fibonacci de bakayım ama yani otuz sekiz nokta ikiye bile gelmiş. Yani çok sert bir hareket. Şuradaki ufacık düzeltmeden baksam bile hiçbir şekilde düzeltme hareketi yok. Şimdi e, olası destekleri yazayım ben yine de. Burada bakın bir bölge var. Birkaç gün boyunca burayı direnç yapmış. Düşüşlerde burası da bizim için destek olabilir. Eğer düşerse, düşecek demiyorum arkadaşlar. İki seviyesi önemli. Yani bu bölgede biraz takip edip duruma göre e, karar verilebilir. İstek üzerine yapıyorum bu e, analizi. Şu an bir düzeltme evresine girmiş. Yakın dönemde destekleri şu an burası var. Yani şu an burayı tuttuğunu görüyoruz. üç nokta elli üç. Altında kapanışlar şuradaki destek bölgesi önemli. Burayı da işaretleyelim. iki nokta doksan üç. Evet. Yani bir düzeltmeyi hak etmiş bu hisse. Gelebilir, hakkıdır ama gelecek demiyorum arkadaşlar. Burada bir trend devam formasyonu yapıp tekrar yoluna devam da edebilir. Ama şu an burada bir çift tepe görüntüsü de var. Yani şöyle ki yeni bir impuls hareketi yapacak olsa bu direncin üstüne atıp mum gövde kapanışları getirmesi gerekirdi. Ama bunu yapamamış. O yüzden tekrar aşağı vermişler. Fakat çok sert bir düşüş yok. Bu bölgede düzeltmesini yapabilir tabii ki. Ama kritik olarak dört altmış üç ve yakın zamanda üç elli üç oldukça önemli. iki doksan üç altı biraz daha düzeltmeyi derinleşmesine sebep olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.